Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya siz niye konuşmuyorsunuz? Utanıyorlar mallar. Konuşsanıza gerizekalı. Her neyse, ne yapıyoruz bugün? Lan P K X D'de nasıl şey yapılır? Ne yapılır? <laughs> Hayır, olmaz. P K X D'de nasıl insanları trolleriz?
Bu benim arkadaşım ha.
Bak.
<laughs>
Yok. Daha güzel bir şey. Hmm, seviyesi yüksek birisi lazım bana. Anlayan. Tamam, yıldızlı var, yıldızlı. Yıldızlı. Bu anlar. Bu daha iyi anlar. Sana, sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var.
O tablet mi bilgisayar?
Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Ya neyse. Şunu yapayım seni.
Aa.
Bir dakika.
Ben benim.
<laughs> Bunu vereceğim. Bunu vereceğim. İsmine bak.
T V benim.
Bırt pırt pırt pırt. Dur botumu çıkartayım da. Bir bir sarsılı. Adım konuş. Bak. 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 Konuş. Yani. Konuş işte, bir şey de bla bla. Sen kapa şunu önce. Lan ne diyor? Lan ne diyor? <laughs> Kimmiş birinci? Bakmayın. En azından o. Ahem. Ahem. Kim geliyor?
Bir şey diyeceğim, düşünsene. Bir şey oluyormuş.
Geliyor.
Kaydetmiyormuş.
Kaydediyor. Bak. Bak kaydediyorum.
Aynen.
Aptal. Aa, ağzında da fıstık.
Geldim.
Lan bu neydi?
<laughs>
Kazan uçurdu beni.
Ama ben geliyorum.
Tamam gel ve ismimle hitap etme şu anda. Jojan de. İsmimle hitap etme. Şu anda. Sus, oraları keserim bak, sus. Oğlum bu kim? Zoktay T V.
Ben Değiştirdim.
Sen Ömüşmüşten daha güzel en azından. <laughs> Ömüşmüş. Hemen çıkalım kardeş. Bu arada yeni kombin nasıl? Kombini çek.
Neredesin? Jojan neredesin?
Jojan dünyama gel Jojan. Jojan sen dünyama geldin mi?
Ya. Evet.
Gelmiş. Oo yedi yedi. Dur şimdi sana bir hediye vereceğim. Hmm, şunu kabul et. Kabul et. Şimdi ismine bak. <laughs> İsmine bak ve çıkar hayvanı. Kucağına al.
Ya Ahmet.
<laughs> İsmine bakın, ismine bakın, ismine bakın, ismine bakın. <laughs> Hayvanın, bir hayvanın... Ay kız o hayvan mı? Ben onu köpek sandım. Bak bak benim hayvanlarıma bak. Sende bunlar var mı? Sende bunlar var mı?
Ahmet.
Ezik.
Ahmet.
Ay acıdım sana.
Kafası.
Ay sana acıdım. Al şu bok gibi hayvanı.
Hayır. Ha.
İyi, hiç sevmem zaten. Dünyanın en kötü hayvanına verdim onu. <laughs>
Ahmet.
Ne? Ben değilim. Ben yok. Lan harbi nereye gittim lan ben? Ne buradaymış buradayım.
Bok değil. <laughs>
E sen beni hala bulamadın mı?
Ne oldu biliyor musun? Ben bir kere Özgüç T V ile foto çektim.
Oo, göster o zaman. Boş. Göster, sıkıyorsa göster. Büyüt.
Aa buna girelim.
Sen kesin.
Ahmet buna girelim.
İsmi sarı mıydı? İsmi sarı mıydı?
Ha?
İsmi sarı mıydı?
Aa. He sarıydı.
Sen Özgüç T V ile arkadaş mısın? Gir şuraya.
Hayır arkadaş değilim de.
O zaman sen onunla görüşemezsin.
Ahmet gel buna girelim. Ahmet buna girelim.
Girmeyelim. Sen bensiz bir yere kaçamazsın. Otoyla girdim. Ne yapacağım ben?
Oha değişiyor mi?
Ömür senin hayvan ee, çarpıldı.
Ne bulacağız? Nereden?
En azından benim hayvanım beniledi.
Aa bu kitapları bulacağız gene.
Aa yeni fark ediyor. Ak a aferin akıllı kız.
Hadi. Üç, iki, bir.
Creeper. Basla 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 basla. Çok uzattın, çok uzattın.
Keşke boss fight olsun.
Oluyor. Ama arada bir.
Undertale boss fight'ları.
Ya geometride işte bu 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 ku, baykuş. Bu baykuş. Bütün bossları bitirmiş neredeyse. Hayvan.
Ben bundan sonra değil, hepsini bitirdim. Ahmet. O boss Birinci bölümünü de
Yok artık. En azından bunun yerini biliyorum.
Ahmet. Birincisini iki kere. Ahmet. Aslında ben de Construction'ı iki kere.
Hmm. Sen hiç geometri deşi bitirdin mi Baykuş?
Kerem bundan sonra ben sonuncu Illuminati'ye gelmiştim.
Nasıl bitmiyor?
Lan. Yani kere.
Ömür... Nah ya. Lan, lan iyi ki bir hareket yaptım. Şimdi buraya zıplıyorum. Sen kimsin ha? Elif bir iki beş beş. Kim oğlum bu?
Lan.
Dur şimdi. Böyle döndüm. Şimdi sonra troll yapacağım birisi. Cımbırlaps! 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 Ah! Öldün mü geri? Aha aha aha. Zoptay, Zoptay falan lütfen gitme o tarafa. Yaratık var. Boş ver.
Ne diyor?
Oğlum bu fıstık keyfi yapıyormuş burada.
Allah Allah daha yeni. Aa, dolap bu mu?
Ay.
Dolap bu mu?
Aa, günaydın.
Ben buraya hiç girmedim ki.
O sırada ben ters girmişimdir. Zoktayfan. Hmm. Küfür olmayan değişik bir kelime ne diyebilirim? Lan! Küfür olmayan değişik bir kelime ne diyebilirim?
Oh my god.
<laughs> Oha, oraya gitmem lazım.
Ne oldu, öldü mü?
Azıcık sinir belirtisi var. <laughs>
Günaydın Kerem, ne güzel efendi efendi oynuyorlar.
Aa.
İkiniz vallahi maşallah.
Ah. Zoktayfan gitsene diyor. Zoktayfan öleceksin. Zoktayfan oyunu bırakma. Zoktayfan sen malsın.
Kim?
Johan. Zoktay diyor. Ya her neyse çok sıkıcı oldu ya. Bu da ölecek bu gerizekalı. dokuz bin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz muydu o? Büyük ihtimal ben yanlış gördüm.
Aa, yine öldün lan. Oh my gosh. Brawl Stars bilmem gireyim. Bu B S'ye girmem. M C F'ye girerim, B S'ye girmem. M C F diyorum ben ona. M C F çünkü. Hmm, Süper Bear girerim.
Tamam gir o zaman.
Süper ayıcık girerim. Süper ayı gireyim mi? Süper ayı giriyorum o zaman.
Bilgisayardan Roblox oynayayım.
Bunu paylaşır mıyım bilmiyorum.
Oynayacağım mı?
Ama mükemmel bir şey olursa... Yok ya da başlamayacağım. Neye oynayayım oğlum ben? Hem.
Gel.
Back six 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 devam.
Şey gir.
Tamam neyse görüşürüz arkadaşlar.
Ben hayır şey yap dur.
Ne?
Nasıl çıkılıyor? He.
Eh çok şükür. iPad bilmiyor musun sen?
Oyun. Hayır lan benimki başka. Ben başka yapıyorum.
Hı hı.
Şey yap. Ee,
Ya değişik yerlere girme.
dur dur.
Video atacağım bunları.
App, tamam. App Store'a gir oradan kız oyunu.
Hayır, hayır, hayır. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.